Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile P H P öğreniyorum serisine devam ediyoruz. on beşinci sorudayız. Hemen ekran alıntısı aracıyla on beşinci sorumu kaydediyorum. Kaydet. Uygulama klasörü, resim klasörü, S on beş. Hemen ardından Dreamweaver'a geliyorum. Yeni bir doküman oluştur. P H P. Design görünümü, form nesnesi, yanlış oldu. Form nesnesi içerisine H T M L sekmesinden tablo. Yine X ve Y var arkadaşlar. dört satır iki sütun. Evet, üst iki hücremi birleştirdim, ortalattım. Alt iki hücreyi birleştirdim, ortalattım. Hemen üst hücreye resmimi alıyorum. Ve X yazıyorum arkadaşlar büyük harflerle. Y yazıyorum. Ve tablomu düzenliyorum. Form nesnesi yerleştireceğim. Evet, kutucuğumun ismini küçük harfle X yapıyorum. Ardından kutucuğumu kopyala ve yapıştır yapıyorum. İkinci kutucuğumun ismini de Y diye değiştiriyorum. Ve submit buton yerleştiriyorum. Butonun ismini hesapla diye değiştiriyorum arkadaşlar. Koda gelip form sekmesine, form, e, satırına, e, action parametresini ekliyorum. Cevap on beş nokta P H P yazıyorum. Ve soru on beş nokta P H P diye de dokümanımı kaydediyorum. Hemen vakit kaybetmeden cevap sayfasına geçiyorum. Evet, body'lerin arasına gelip P H P sekmesinden hemen P H P kod bloğu ekliyorum. Ve X ve Y'mi alacağım. G X eşittir post X ve dolar G'ye eşittir post Y ve sonuç satırım eşittir. <laughs> Post'a alıştım artık. Soruya bakıyorum arkadaşlar. iki x artı bir bölme işlemi olduğu için üst tarafı parantez alıyoruz. iki x demek iki çarpı x demek. Tabi normal x değil de gx'i kullanacağım. Artı bir, sonra, e, parantezden çıkıyorum, bölü. E, bu defa bölme, e, çizgisinin altında iki nesne var. Onun için burayı da paranteze alacağım. Dolar G'ye, e, artı iki ve satır sonuna noktalı virgül. Echo işlemin sonucu eşittir sonuç ve noktalı virgülle bitiriyorum ve dokümanımı kaydediyorum. Cevap on beş. Hemen çalıştırıyorum arkadaşlar.
Tarayıcımı açtım. Localhost seksen seksen uygulama soru on beş. Evet. iki x artı bir için e, dört kullanayım arkadaşlar. iki kere dört sekiz, bir daha dokuz. Y'ye de bir vereyim arkadaşlar. Ee, bir artı iki üç, dokuz bölü üç üç olacak. Hesapla işlemin sonucu. U harfini unutmuşum arkadaşlar bu arada. Görmüş oldum. Tekrardan U harfini ekleyip C T R L S yaptım. Ve e, işlem sonucunu tabii o harf değiştirmeyecek. İşlem sonucu üç. Yani doğru bir şekilde hesapladık. Evet, bu sorunun da e, sonuna, bu uygulamanın da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.